Paylaştıkça çoğalır oyuncaklar dediler, onlarca çocuğun yüzünü güldürdüler. Türkiye Diyanet Vakfı Kütahya Kadın Kolları ile İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Merkezi İşbirliği ile proje hayata geçirildi. Şu ana kadar iki yüz aileye ulaşan proje bir yıl boyunca sürecek. Dokun Hayata parolasıyla ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına ulaşıldı, yüzler güldürüldü.
Bu projede bizim e, öncelikle e, ihtiyaç sahibi aileler tespit edildi. Bu ailelerdeki çocuk sayısı, yaşı, cinsiyeti tespit edildi. Ve e, imkan sahibi aileler tespit edildi. Oyuncakları olan çocukların e, ailelerinin desteğiyle oyuncaklarını paylaşmaları sağlandı bu projeyle. O oyuncaklar merkezimizde toplandı ve T D V Kız Yurdumuzda toplandı, dezenfekte edildi, temizlendi, paketlendi. İhtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına dağıtıldı.
Projeyle çocuklar paylaşmayı öğrendi. Şu ana kadar iki yüz aileye ulaşıldı.
Çocuklar paylaşmayı öğrendi. Eşyanın hakikatinin onu biriktirmek değil, onu paylaşmak olduğunu öğrendiler. Kalplerinde böylece küçük yaşlardan itibaren iyilik yapma erdemi, sevdiklerinden verebilme, paylaşabilme erdemini, melekesini geliştirmeyi hedefledik. Çok güzel dönütler aldık. Böylece biz iki yüz aileye ulaştık. iki yüz ailenin çocuklarına oyuncak hediye ettik.
Destek veren aile sayısı yüz elliyi bulurken sıfır oyuncak getirenler de oldu.
Yardım eden aile sayısı da yaklaşık yüz yüz elli civarında aile bize ulaştı. Oyuncak getirdiler, duyan zaten getirdi. Herkes gerçekten halkımızın teveccühüyle karşılaştık. Sıfır oyuncak alan da çok oldu. Bu şekilde hediye eden oldu.
Kurban Bayramı öncesi başlayan proje iki bin yirmi bir yılında da sürecek.
Hem Aile ve Din Rehberlik Merkezimiz hem T D V Kütahya Şubesi Kadın Kolları bir araya geldiler. Hem görevlilerimiz hem gönüllülerimiz kurban öncesinde başladılar. iki bin on bir yılına kadar, bu iki bin yirmi bir yılına kadar bu devam edecek. Bir yıllık bir proje olacak. Bize Aile ve Dini Rehberlik Merkezimiz hafta içi zaten mesai saatleri içerisinde açık. Buraya gelebilirler. Destek olmak istediklerini söyleyebilirler. Veya Türkiye Diyanet Vakfı Kız Öğrenci Yurdumuz, buraya da ulaşabilirler. Oyuncakları teslim edebilirler.
Kütahya'da her alanda projelerin devam edeceğini söyleyen İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Mülteci çocukları başta olmak üzere fakir ailelerin çocuklarına e, oyuncaklar vermek ve ailelere de e, gıda paketleri e, veya e, e, gıda ile ilgili e, küçük efendim yardımlar yapmak suretiyle e, hem aile hayatlarına bir katkı olsun hem de çocuklara gönüllerine efendim e, oyuncaklar, diğer kardeşlerin oyuncakları onların efendim ellerine verilsin diye böyle bir çalışmamız oldu. Ben çok teşekkür ediyorum e, Aile Dini Rehberlik Bürosu'ndaki kardeşlerimize.